Herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Umarım sağlığınız yerindedir. Sevgili arkadaşlar, bu videoda sorduğunuz soruları cevaplayacağım. Özellikle Gerçel Matematik Instagram hesabına o kadar çok fazla mesaj attınız ki binlerce mesaj var. Her mesaja tek tek cevap verme gibi bir zamanım yok. Zaten bu imkansız bir şey. Dolayısıyla mesajlarınızı aldım. Bazı mesajları özellikle cevaplamam gereken soruları aldım. Önümde duruyor sevgili arkadaşlar. Bu sorularınızı cevaplayacağım. Dolayısıyla videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Özellikle arkadaşlar Gerçel Matematik Instagram hesabında bana attığınız mesajlara dönemiyorum çoğu zaman. Çünkü binlerce mesaj var. Bunun için lütfen kusura bakmayın, yanlış anlamayın. Ancak bu şekilde sorularınızı okuyacağım. Bir video şeklinde paylaşacağım. Videoyu sonuna kadar izleyin, zira sizin rakipleriniz soruları soruyor. Belki o sorular size ait olabilir. Yani sizin de sorularınız, ortak sorularınız olabilir. Veya benim videoda söyleyeceğim bazı cümleler, bazı taktikler olsun ya da yöntemler olsun sizin sınava bakış açınızı değiştirebilir. Veyahut başka ne bileyim çalışma stratejinizi değiştirebilir. Dolayısıyla videoyu sonuna kadar izliyorsunuz arkadaşlar. İlk sorudan başlıyorum. Bir arkadaşımız şunu sormuş. Hocam son 3 ayda 30 artı olanlar için çalışma stratejileri nasıl olmalı ve ne kadar çalışmalıyız? Kaç kitap bitirmeliyiz? Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Lütfen sınav yaklaştıkça bunu panik haline getirmeyin. Elbette ki stresli olacağız. Elbette ki kaygılarımız büyüyecek. Çünkü emek veriyoruz. Acaba emeklerimizin karşılığını alabilecek miyiz kaygısı ne yazık ki bizi strese sokuyor. Dolayısıyla bu sınava çalışan, gerçekten çalışan her öğrenci elbette ki stresi de yaşayacaktır. Çünkü bizler insan evladıyız ve doğal olarak yani bu stres duygusundan kaçamayız sevgili arkadaşlar. Fakat bu stresi panik haline getirmeyin lütfen. Çünkü zaten stres olacak. Panik haline getirmeyin. Şimdi arkadaşımız demiş ki çalışma stratejisi nasıl olmalı? Öncelikle arkadaşlar bitirmemiz gereken konuları bir an önce bitirmeye çalışalım. Tabii konular, hocam konuları yetiştirebilecek miyim? Şu an işte konuları yarıladım ya da daha yeni başladım ya da ne bileyim daha yeni 10 konu bitirdim. Lütfen panik haline getirmeyin arkadaşlar. Bitirebildiğiniz kadar bitirin. Konuları bitirmeseniz de kazanabilirsiniz. Bazı öğrenciler zannediyor ki konuların hepsi bitse kesinlikle sınavı kazanacak. Oysa ki sadece konu bitirmek de yetmiyor. Aynı zamanda tekrarlar yapmanız gerekiyor. Deneme sınavları çözmeniz gerekiyor. Zaten sorulara cevap vereceğim. Öncelikle arkadaşlar yapmanız gereken çalışma stratejisi ne olmalı? Ben zaten bütün konuları anlatmışım YouTube'da. Arkadaşlar bakın YouTube'da özellikle DGS öğrencileri bana soru soruyor. Tam özel ders niyetine bir dershaneye sizi muhtaç bırakmayacak şekilde bütün konuları en ince detayına kadar anlatmışım. Açacaksınız, PDF'inizi indireceksiniz. Konuyu benimle birlikte dinleyeceksiniz videoda. Notlarınızı alacaksınız. Çözdüğüm sorular gerçekten tam sınav tarzı sorular oluyor çoğu zaman. Özellikle hani konuyu kavratıcı sorulardan sonra çok güzel sorular çözüyorum. O soruların mantığını öğreneceksiniz. Sonra bir iki kaynaktan konular yani sorularınızı bitireceksiniz. O konuyu geçin.
Hiçbir konu tam olmayacak sevgili arkadaşlar. Yani şöyle, siz konularda ilerlerken sanki geçmişte hiçbir şey olmamış gibi hissedeceksiniz. Sadece birazcık sabırlı olmanız gerekiyor. Dolayısıyla konu bitirmeye gayret gösterin. Artık 4 günde bir, 5 günde bir deneme sınavı çözmenizi öneriyorum. Konularda nerede olursanız olun mutlaka deneme sınavı çözmenizi öneriyorum. Çalışma stratejisini sormuş arkadaşımız. Tabii deneme analizi çok önemlidir bu noktada arkadaşlar. Denemeden çıktıktan sonra kaç net yaptığınıza bakmayacaksınız. Tamamen sınavda hangi soruları yapamadınız ya da hangi soruları yanlış yaptıysanız, o sorular hangi konularla alakalıysa kesinlikle o sorularla ilgili, o konularla ilgili, o soru tipiyle ilgili kesinlikle soru çözmeniz gerekiyor ki bir dahaki denemede ya da gerçek sınavda o soru tipine takılmayasınız. Dolayısıyla çalışma stratejisi günde kaç kitap bitirmeliyiz ya da ayda kaç kitap bitirmeliyiz gibi sorularla gelmeyin arkadaşlar. Siz bitirebileceğiniz kadar bitireceksiniz. Sizin rakipleriniz ya da birileri ne diyor, onların hepsinden vazgeçin. Sizin potansiyeliniz neyse, sizin temeliniz neyse, siz ne kadar bitirebiliyorsanız o kadar bitirmeniz gerekiyor. Ben şimdi kalkıp size işte sınava kadar arkadaşlar en az 7 tane soru bankası bitirin der miyim? Diyemem. Çünkü hiç yani herkes aynı değil ki. Bazısı var mesela temeli çok iyi, daha geçen seneden beri konuları bitirmiş. Bu sene sadece soru bankası bitiriyor. Bu adam sınava kadar belki 7-8 tane soru bankası bitirir. Ama bazısı var ki daha konuları bitirmemiş. Bu arkadaşımız günün yarısını konu çalışmayla bitiriyor zaten. Dolayısıyla şu kadar soru bankası bitirmelisiniz, bu kadar soru bankası bitiremezseniz kazanamazsınız gibi bir şey söyleyemem ne yazık ki. Hani bunları baştan söylüyorum. Dolayısıyla sizin yapmanız gereken sevgili arkadaşlar, siz bitirebileceğiniz kadar, yani gün içerisinde var olan zamanınız kaç saat? Örneğin diyelim ki 12 saat kendinize ayırdınız ders için. Bu 12 saati en verimli şekilde çalışacaksınız. Verimli hale getireceksiniz. Çok fazla soru çözmeye çalışacaksınız. Yapabileceğinizin en iyisini yapacaksınız. Günde kaç soru çözmeniz gerekiyor? Bu mühim değil arkadaşlar. Mühim olan 12 saati tamamen dolu dolu çalıştın mı? Belki 12 saatte 50 soru çözeceksin, bilemeyiz ki. Fakat demek ki senin yapman gereken buymuş. Sen o 50 soruyu gerçekten hakkıyla bitirdin mi? Bu önemli. Yoksa diyelim ki sen işte bakıyorsun arkadaşına, o 200 soru bitirmiş, sen ise 100 soru bitirmişsin. Bu senin kazanmayacağın anlamına gelmiyor ki. Sen o gün zaten yapabileceğinin en iyisini yapmışsın. Eğer buna inanıyorsan, gerçekten yapabileceğin en iyisini yapmışsan bitmiştir artık. Tamam arkadaşlar. Yapabileceğinizin en iyisini yapın. Önünüzdeki kaynaklar neyse artık çözebileceğiniz kadar soru çözün. Devirebileceğiniz kadar, yani yapabileceğiniz kadar kaynak bitirin. Çözebileceğiniz kadar deneme çözün. Sizin yapacağınız, yani elinizden ne geliyorsa en iyi şekilde yapın. Yapacağınız neyse, kaç tane bitirebilecekseniz o kadar bitirmeniz gerekiyor.
Artık yani bu 30 artı net yapanlar için mi ya da 45 net yapanlar için mi fark etmez. Sizin yapabileceğiniz neyse odur sevgili arkadaşlar. Tamam mı? Lütfen hani az yaptınız diye ya da rakiplerinizden az yaptınız diye kazanmayacaksınız. Ya da işte atıyorum hedefiniz 45 artı ise 45 artı net yapmayacaksınız anlamına gelmiyor ki. Bilemeyiz. Yani gerçek sınavda her şey belirlenir. Haberiniz olsun. Hocam mat konuları bitti. Şu an ağırlığı geometriye versem yetişir mi? Doğruda ve üçgende açılarda temelim var. Yani geometriye çalışmanız lazım tabii ki. Yetişir. Yani önde 3,5 ay var. Keşke sene başından beri çalışsaydın. Hiç önemli değil. Sen şu an artık yapman gereken şudur. Lütfen arkadaşlar bu tarz soruları sorarken yapmanız gereken şudur. Yani düşünmeniz gereken şudur. Yani herkese soru soramazsınız ya da soru sorduğunuzda doğru bir cevap alamayabilirsiniz. Çünkü herkes konuya vakıf olmayabiliyor. Bazıları sadece yani iyilik yapıyorum. Ne bileyim arkadaşlar, kimsenin umurunda değilsiniz. Ben bunu size söyleyeyim. Hiç kimsenin umurunda bile değilsiniz. Herkes kendi çıkarları doğrultusunda sizlere cevap verir. Ben bile yani benim söylediğime bile inanmayın diyorum. Ne zaman inanacaksınız? Benim YouTube sayfama bakın arkadaşlar. Bütün videoları şöyle gözünüzle bakın. Bütün konuları detaylı olarak anlatmışım. O konulara çalışın. Eğer gerçekten sizi tatmin ediyorsa, bu adam bize ücretsiz olarak hiçbir şekilde yani ne bileyim reklam meklamlardan gelen paralarından bahsediyor millet. Oradan arkadaşlar gelen para şu kameranın borcunu bile ödemiyor, emin olabilirsiniz. Dolayısıyla hani ben size gerçek anlamda bir şeyler veriyorsam, matematik veriyorsam ve diyorum ki ya ben bu kadar konu anlattım, bu kadar kamp yapacağım, kazanmaları için bu kadar emek veriyorum. En azından konuşayım da onlar doğru çalışsınlar. Elinde yani motivasyon olarak, rehberlik olarak elimden ne geliyorsa yapayım. Mesela bazılarına bakıyorum, adam habire bizi kötülüyor. Sevgili arkadaş, yani ben size şunu söyleyeyim. Eğer biri size bir şey veriyorsa, onun yani kanalsa, dershaneyse, artık neyse bakacaksınız matematik anlamında size acaba bir şeyler katabiliyor mu? Acaba benim yaptığım kadar sizlere bilgi verebiliyor mu? Bunlar çok önemli. Çünkü biz burada kendimizi yırtıyoruz yani. Burada yarım saatlik bir ders videosunu çekmek o kadar kolay bir şey değil. İnsanlar bunu kolay olarak görüyor ama ben o yarım saatlik videoyu çekmek için ilk önce konunun içeriğini çıkarıyorum. Yani farklı farklı kitaplardan, ÖSYM'nin sorduğu son sınavlardan, işte bunlardan esinlenerek sorular üretiyorum. Bu soruları elle yazıyorum. Daha sonra dizgi olarak InDesign programında kendim yazıyorum ve bunları derliyorum. PDF haline getiriyorum. Sonra slide haline getiriyorsun. O çözdüğüm soruların sadece başındaki soru yazan kısım ya da örnekse örnek yazan o logoyu getirmek bile bir 5 dakikamı alıyor. Daha sonra bunu slide'a çeviriyorum, getiriyorum, burada anlatıyorum. Anlattıktan sonra videoyu kırpıyorum. Videoyu kırptıktan sonra paylaşıyorum. Yani inanılmaz bir emek var burada. Yarım saatlik video çoğu zaman 5 saatimi alıyor. Ben bu kadar emek veriyorum, bu kadar şey veriyorum. İnsanların bu emeği görmemesi için, bundan faydalanmaması için elinden geleni yapan insanlar var ne yazık ki.
Arkadaşlar genel olarak yani bazı kişilerden, yani özel olarak sadece bir kişiden bahsetmiyorum. Neden? Çünkü kendi menfaatlerine göre konuşuyor insanlar. Çünkü sırf biraz insanların sırtından biraz para kazansınlar diye öğrenciler, yani matematik bilmiyor ki adam. Adam ne bileyim yani matematik bilmiyor bir kere. Diyor ki sen bana bu parayı ver, ben seni kazandırayım. Bu sene bana yüzlerce kişi eğitim koçluğunu soruyor sevgili arkadaşlar. Ben eğitim koçluğu yapmıyorum. Yapmıyorum. Özel ders vermiyorum. Yani burada zaten veriyorum yani kimi kandıracağım? Bana şu an biri özel derse gelse burada YouTube'da anlattığımın aynısını anlatacağım. Adam inanmıyor. Yani bizim millet biraz para vermeyi seviyor yani. Para verince ders çalışıyor. Herhalde mantık budur. Dolayısıyla arkadaşlar kimse tarafından sömürülmeyin. Oturun dersinize çalışın. Her şeyin en iyisini yapacaksınız. Burada sizler için emek veriyorum. Sadece ders anlatmıyorum. Diyorum ki bu kadar ders anlattım, bu kadar emek verdim. En azından doğru bir rehberlik yapayım, bir motivasyon da yapayım ki öğrenci arkadaşlarımız bundan faydalanarak bizim sayemizde, bizim dokunumuzla bir yerlere gelsin. Çünkü sizler bir yere geldiğinizde bizler mutlu oluyoruz. Yarın öbür gün kim bilir, belki ben düşeceğim. Belki de hasta olacağım. Belki de içinizde bazıları doktor olacak, hemşire olacak. Yarın öbür gün sizler benim yanımda olursunuz. Ben bu mantıktayım. Emin olabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla geometri sormuş arkadaşımız. Geometri arkadaşlar, bu videoları sevgili arkadaşlar sadece bir video olmayacak. Yani düşünüyorum 2 ya da 3 tane videoyla sorularınızı cevaplayacağım, haberiniz olsun. Bu birinci kısım olsun o zaman, çünkü çok konuşuyorum şu an, görüyorsunuz. Sevgili arkadaşlar yani arkadaşımız sormuştu, evin arkadaşımız. Hocam mat konuları bitti, geometriye başlasam mı? Bir an önce başla. Geometriyi hemen bitirmeye çalışma. Özellikle basit kaynaklardan ilk önce çöz. Ondan sonra orta seviyeli kaynaklardan çözebilirsin. Bir de çıkmış sınav sorularını çözmeyi unutma, lütfen çalış. Fatih arkadaşımız demiş ki hocam 3,5 ayda konularım biter mi? Daha problemlerdeyim. Problemlerdeysen biter yani. Çok fazla panik haline getirme lütfen. Sen konularını bitirmeye çalış. Bitmeyecek diye bu düşüncelere girme lütfen. Zaten streslisin, zaten kaygılısın. Yapabileceğinin en iyisini yap. Bitirmeye çalış. Bunun yanında tekrarları ihmal etme lütfen. Geçmişte gördüğün konuları riske atma. Bol bol tekrarlar yap. Bir yandan konularını ilerlet. Sadece problemlere takılı durma. Problemlere çalıştığın sırada fonksiyon çalışabilirsin, küme çalışabilirsin. Ondan sonra ne bileyim işlem, mod gibi konular çalışabilirsin. Sayısal mantık çözebilirsin her gün. Dolayısıyla ilerisini de çalış. Sadece problemlere çalışma. Yani bir yandan problemleri çalış. Günün belli bir kısmını da ayır. Mesela atıyorum 2 saat, 3 saat. Orada da fonksiyon çalışırsın. İşte kaç güne yayacaksan o şekilde ileriki konularını da bitirmiş olacaksın. Gülşah arkadaşımız şunu soruyor.
Yeni çalışmaya başlayanlar nereye kadar geldikten sonra deneme çözmeye başlamalılar? Yani bence sayılar cebir konusu bittikten sonra, yani problemlere geldiğinizde artık deneme çözmeye başlayabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Tabii deneme sırasında görmediğiniz birçok konu olduğundan dolayı yapamayacağınız birçok soru olacaktır. Bu sizin motivasyonunuzu bozmasın. Sizin yapmanız gereken şu ana kadar gördüğünüz konulardan hangi soruları yanlış yapıyorsanız, o konularla ilgili sorular yanlış yapıyorsanız o soru tipiyle ilgili tekrarlar yapıp en azından küçük küçük de olsa arkadaşlar, yani yarım saat bile olsa, göz gezdirme bile olsa bir tekrar yapmanız gerekiyor ki o konu kafanızdan canlansın. Ve takıldığınız sorularda, denemelerde o soru tipiyle ilgili özellikle arkadaşlar soru çözmeniz lazım. 5, 10 artık kaç soru çözebiliyorsanız o soru tipiyle ilgili. Çünkü gerçekten o soru tipi sizlere çok şey öğretecektir. Ve o soru tipini defalarca çözdüğünüz için artık gerçek sınavda gelirse, yani o tarz bir soru gelirse doğru yapacaksınız. Bir arkadaşımız şunu sormuş. Konularım bitmesine rağmen bir türlü netlerim artmıyor. Hep aynı netlerdeyim. Bir de sayısal mantığı halletmem için neler yapmalıyım? 45 net üstü yapmam lazım. Şimdi arkadaşımıza cevap veriyorum. Sevgili arkadaşım şunu söyleyeyim. Konuları bitirdikten sonra netlerin artmıyorsa bir kere şunu söyleyeyim. Sen konuları ya yüzeysel bitirmişsindir. Yani aceleye getirmiş olabilirsin. Tabii benim bunları söylemem seni lütfen paniğe sürüklemesin. Yani panik yapma, stres de yapma. Yanlış çalışmış olabilirsin. Yani nasıl taktiklerle çalıştın, konuları yüzeysel mi bitirdin, konularla ilgili çok fazla soru mu çözmedin bilmiyorum. Yani şu an kaç net yapıyorsun onu da bilmiyorum. Tekrarlar yapmalısın. Bir an önce yani bitirmişsin konuları ama konuları bitirmek netleri artırmıyor ne yazık ki. Biz tekrarlarla o bitirdiğimiz konuları pekiştiriyoruz. Ve tekrarlar yaparken birkaç tane de zor soru çözüyoruz. Örneğin ben şu an YouTube'da tekrarlar yapıyorum zaten. Ve gerçekten her tekrardan sonra bakın tam sınav tarzı zor sorular, böyle ufkumuzu açacak sorular çözüyorum. Yani basit sorular çözmüyorum. Yani basit sorular çözsem bile şey diyorum arkadaşlar, işte rasyonel sayılarla ilgili genelde şöyle basit bir soru geliyor ama şu zor soruyu da çözeyim. Yani tekrarlar yaparken sadece basit sorular değil, bir iki tane de zor soru çözün ki o konu böyle aklınıza pekişsin arkadaşlar. Dolayısıyla senin yapman gereken, netlerin artmasını istiyorsan sana iki şey söyleyeceğim. Bir tanesi şu: tekrarlar yapmalısın. Her gün bir konuyu tekrar et. O konuyla ilgili iki test çöz gerekirse. 3 test çöz. Ya da 4 test de çözebilirsin ama en az 2 test çözmelisin. Bu bir. Tabii bunu baştan sona kadar tekrar ettikten sonra hemen tekrar baştan sona kadar tekrar et. Yani sınava kadar sürekli tekrarlar yapabilirsin soru bankalarında soru çözerek. Ve aynı zamanda deneme sınavı çöz lütfen. 3 günde bir deneme çöz eğer konuları bitirmişsen. Ya da 4 günde bir deneme çöz. Deneme sınavlarında hangi soruları yanlış yapmışsan ve bu sorular hangi konularla alakalıysa o konuları ekstradan tekrar et. Özellikle o soru tipini çöz. Bak bunu defalarca söylüyorum. Zamanla zamanla netlerini artacaktır. Bu birden olmayacak.
3,5 ay varsa önünde, artık kaç ay varsa bilmiyorum. Yani bu videoyu ne zaman izleyeceksin bilmiyorum. Dolayısıyla sürekli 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 üstüne üstüne giderek belli bir süre sonra, yani bu süreklilik istiyor, netlerin artacaktır. Buna inanıyorum. Sayısal mantığı nasıl halledeceksin? Ya sayısal mantık aslında çalışılması gereken bir konu değil. Zaten YouTube'da sizin bilmeniz gereken bütün teknikleri, bütün yöntemleri sizlerle paylaşacağım. Ortalama 20 video ile zaten başladım. 20 video ile bitireceğim. Benim videolarımı izledikten sonra her gün 5 ya da 10 kalıp soru çözeceksin. Bunu sınava kadar alışkanlık haline getireceksin. Belli bir süre sonra zaten sayısal mantık aslında eğlencelidir. Bir oyundur. Sen bir soruyu çözdüğünde kendini bir oyun içerisinde hissedeceksin. Yani bir bilgi değil, formül yok, hiçbir şey yok. Formül falan teknikler var bazıları. Onları da zaten ben paylaşıyorum. Dolayısıyla sayısal mantıkla ilgili soru al, bir de geçmiş yıl sınav sorularını al. O soruların hepsini kendin çöz. Yani hemen çözemiyorsan hemen birilerine sorma lütfen. Çöz, elinden gelenin en iyisini yap. Eğer çözemiyorsan artık birine soracaksın. Mecburiyeten birine soracaksın. Bunu da böyle söyleyeyim. Bir arkadaşımız da şunu söylemiş. Hocam, konular komple ne zaman bitecek? Bakış açısı kazandıracak zor soruları çözeceğiniz soru kampını dört gözle bekliyorum. Saçma bir şekilde problemler, sayısal mantık sorularını denemelerde kaçırıyorum. Fonksiyonlar bile cebirde çok zorlanıyorum falan demiş. Şimdi Mert arkadaşımıza cevap veriyorum. Konular ne zaman biter? Ben konuları bitirdim. Sadece modüler aritmetik kaldı. Onu da bugün ya da yarın yükleyeceğim. Haberiniz olsun. Böylelikle bütün matematik konularını bitirdim. Geometri konuları ne zaman biter? Arkadaşlar sınava 2 ay kala bitirmeyi düşünüyorum geometri konularını. Şimdi matematik bitirdiğim için geometri biraz daha seri gelecek. Onun dışında sayısal mantıkta zaten 20 videoyla biteceği için şu ana kadar 3 video yükledim. Yani 3 tane adımdan 3 adım bitti. 20 adımda tamamlayacağım. O da bir 15, 16, 17 güne biter. Bir şey kalmadı. Bu kampta sınava yakın zamanda yapmayı düşünüyorum. Yani hemen yapmak istemiyorum. Zira benim yapacağım kamplar çok önemlidir. Şu an tekrar kampını devam ettiriyorum. Onu bitireceğim. Bir kamp yapacağım. Ondan sonra sınava yakın zamanlarda özellikle sınav tarzı soruları çözmek istiyorum ki öğrenci benden alsın, direkt sınava girsin. O taze bilgilerle, taze taktiklerle. Dolayısıyla o kampları da yapacağız. Sayısal mantığa da dediğim gibi deminki soruyu dinlemişsen arkadaşım soru sormuştu. O şekilde çalışman gerekiyor. Tekrarlar yap. Yani fonksiyonlar, cebir konularında eğer sıkıntı yaşıyorsan bol bol tekrar yapman gerekiyor. Soru çözmen gerekiyor. Bir arkadaşımız şunu sormuş. Hocam 2021 DGS Türkçe soruları 2020 DGS'deki gibi mi olur? Yani ben şunu söyleyeyim. ÖSYM son zamanlarda yaptığı bütün sınavlarda ne yazık ki Türkçeyi zorlaştırdı. Bunu söyleyeyim. Bu sene de bence geçen seneye paralel olur. Yani Türkçe kolay beklemiyorum açıkçası Türkçeyi. Çünkü Türkçeyi kolay sorduklarında o sınavın bir anlamı kalmıyor.
Arkadaşlar yani bu öyle bir şey ki şimdi Türkçeyi herkes yapabiliyor. Yani basit sorsalar herkes yapacak. O zaman kim kimi eleyecek? Yani nasıl sıralama yapacaklar? Eğer basit gelse de yani sen eğer Türkçe'ye çalışıyorsan şu an zaten şunu demelisin. Yani inşallah zor gelir. Zira eğer kolay gelirse herkes yapacak. Bu sefer senin çok fazla net çıkarmanın bir anlamı kalmaz ki. Dolayısıyla biraz zor gelecek ki yapabilenler kazanacak. Türkçe'de başarılı olmak istiyorsan kesinlikle her gün paragraf çözmelisin. Yani en az 40 paragraf sorusu çözmelisin. Ve bunun yanında bence bilimsel dergiler de okuyabilirsin. Mesela her gün atıyorum ya da dergi almak zorunda değilsin. Yani internette araştır yani. Mesela atıyorum BBC var, CNN var. Haber okuyabilirsin ya da makaleler, orada her gün belli başlı makaleler okuyabilirsin. Bir yarım saatte olsa. Dolayısıyla günlük hayatta kullanmadığımız o kadar çok kelime var ki yani ben de mesela benim Türkçem çok iyi değil. Şu an konuşuyorum, görüyorsunuz. Günlük hayatta kullanmadığımız kelimelere biraz hani vakıf olmalıyız. Çünkü adamlar öyle kelimeleri paragrafa koyuyor ki paragrafı okuyorsun, bazen anlam bütünlüğü yönünde zorluklar çekiyorsun. Dolayısıyla biraz hani böyle akademik makaleler de okuyabilirsin. Tabii akademik makaleler derken gidip de biyoloji ya da ne bileyim işte kuantum fiziği ya da başka bir şey, evrim teorisi gibi şeyler değil de ne bileyim hani biraz bilimsel makaleler okuyabilirsin diye düşünüyorum. Başlamayan ve sıfır birisi için çok geç mi kalındı? Matematik bol bol soru ile mi öğrenilir? Konuları çalıştıktan sonra sadece çıkmış sorular çözmek olur mu? Yani başlamayan için zararın neresinden dönersen kârdır. Dolayısıyla kesinlikle bir an önce başlaman gerekiyor. Bu sınavı kazanmak için elinden gelenin en iyisini yapmalısın. Bu sene başlamazsan bile seneye başlayacaksın. Ama en azından şu an zaten pandemi sürecindeyiz. Zaten hani kısıtlamalar var. Dışarı çıkmıyorsun. Sosyal bir hayatın yok doğru düzgün. Yapabileceğin tek şey var, ders çalışmak. Bu sınavı diyelim ki sen şu an başladın. 3,5 ay sonra sınava girdin, kazanmadın. En azından seneye sıfırdan başlamak yerine seneye millet sıfırdan başlayacaksa sen ne yapacaksın? Temelin var, artık denemelerle başlarsın ya da soru bankalarıyla başlarsın. Dolayısıyla bu sene kazanmak için elinden gelenin en iyisini yapmalısın. Eğer Allah korusun kazanmazsan bu çalışmaların hiçbir şekilde boşa gitmeyecek. Aksine bu sene çalışmalarına her zaman şükredeceksin. Seneye inanılmaz katkısı olacaktır sana. Dolayısıyla kesinlikle bir an önce ders çalışmaya başlamalısın. Matematik nasıl öğrenilir? Yani fazla soru çözerek mi öğrenilir demişsin. Öncelikle matematiği anlamak için tanımlara çok iyi çalışmamız gerekiyor. Yani çünkü matematikte biri size bu nereden geldi dediğinde tamamen şunu söylersiniz. Çünkü tanım böyledir. Yani biz bunu sorgulamayız. Gideriz en baştaki tanıma bakarız. O tanım bize bunu söylüyor ve o tanıma göre biz hareket ediyoruz.
Zira hani mesela diyelim ki üslü sayılar, tamam mı? Bir örnek veriyorum. 2 üzeri 3 kaçtır? Yani 2'yi 3 defa yan yana çarp demek. Biri size şunu sorduğunda ya neden 3 defa yan yana çarpıyorsun? Belki de 4 defa yan yana çarpacaksın. Sen de şunu söylersin. Tanım bana bunu söylüyor. Çünkü yapılan tanım bu. Matematik böyledir arkadaşlar. Bir tanım yapılır. Bu tanımı yani doğada var olan bir tanım değil. Bunu biz insanoğlu olarak matematiği getirdik. Orada bir tanım yaptık. Geçmişte işte Sokratesler, Alesler, bilmem Gauss'lar bunlar geldi, tanım getirdiler ve biz bu tanımı iyi öğreniyoruz. Çünkü bundan sonra yapacağımız örnekler, vereceğimiz özellikler tamamen o tanıma bağlıdır. Dolayısıyla bu tanımları çok iyi şekilde yazarak örneklerle tanımı pekiştirmemiz gerekiyor. Ve daha sonra bu yetmiyor tabii ki. Bunun üzerine çok fazla soru çözerek, çok fazla soru çözerek bu tanımı pekiştiriyoruz ve örneklerle pekiştiriyoruz, sorularla pekiştiriyoruz, pratik hale getiriyoruz artık. Yoksa sadece tanımları çalışmak, örnekler çalışmak da ezber olur. Belli bir süre sonra hani pratik hale gelmediğin için sınavda yanlış kalmak, sınavda yavaş olursun, konuşamadım. Dolayısıyla fazla soru çözerek de pratik hale getiriyoruz ki sınavda hızlı olalım. Yetişir mi konular? Yetişir. Yani elinden geleni yaparsın. Artık inşallah kazanırsın. Hocam merhaba, benim problemler dışında tüm konularım oturdu. Problemlere de günde her problem konusunda bir test çözmek sınava kadar yeterli olur mu? Bir de hocam geometri konularının üçgenlerdeyim. Tam oturdu sizin sayenizde. Diğer konuları zamanında tamamlamak için bu kalan süre yeterli mi? Öncelikle şunu söyleyeyim. Problemler birçok öğrencinin ne yazık ki ortak sorunudur. Ya birçok öğrencinin der ki öyle bütün öğrenciler de aynı sıkıntıyı yaşıyor ne yazık ki. Problemlerde başarılı olmak için problemler kısa sürede halledilmez sevgili arkadaşlar. O yüzden problemleri uzun süreye yaymalıyız ki beynimize otursun, yani akıl yürütebilmemiz için her gün soru çözmeliyiz. Bunu alışkanlık haline getirmeliyiz. Bir günü komple problemler çalışmak yerine problemler çalıştığınız sırada bir yandan da cebiri tekrar etmelisiniz. Bir yandan da ileriki konuları çalışmalısınız. Dolayısıyla her gün bir test çözmeli miyim diyorsun. Tabii ki de her gün çözmelisin. Özellikle sayı problemi arkadaşlar. Bunu her gün bir test çözmeyi alışkanlık haline getirmelisiniz. Zira eğer bunu yapmazsanız sınavda zorluklar yaşarsınız. Yani akıl yürütme olarak eğer gelişmek istiyorsanız, yorum gücünüz artsın istiyorsanız kesinlikle her gün bir test sayı problemi çözmenizi öneriyorum. Diğer konuları da uzun zamana yayabilirsiniz. Örneğin yaş kolay bir konu, yaş problemleri, ama örneğin yüzde problemleri, yüzde kar zarar problemleri. Bunu bir günde, iki günde halledemeyebilirsiniz. Dolayısıyla örneğin şunu diyebilirsiniz. Ya ben bir hafta boyunca her gün Yüzde problemleriyle ilgili 2 test ya da 3 test çözeceğim. Geriye kalan zamanımda ise fonksiyonları çalışacağım ya da sayısal mantıkla ilgili soru çözeceğim ya da diğer konuları çalışacağım, tekrar yapacağım. Dolayısıyla bir hafta boyunca, yani uzun zamana yaydığınız zaman her gün 2 test ya da her gün 3 test çözdüğünüz zaman ve beyninizi her gün bu problem konusuyla meşgul ettiğiniz zaman belli bir süre sonra beyin artık gerçekten buna maruz kalma yöntemi diyoruz. Belli bir süre sonra artık beyin bunu kabulleniyor. Kabulleniyor. Ya bu tıpkı şuna benziyor arkadaşlar. Hani başınızda bir olay geçti, tamam mı? İnanılmaz bir acılar içerisindesiniz. Yani acı çekiyorsunuz. Soyut bir acıdır. Kimse görmüyor. Derdinizi birine anlatıyorsunuz. Geçmiyor bir türlü. Şu vücut kabullenemiyor yani. Ruhunuz kabullenemiyor, kalbiniz kabullenemiyor, beyniniz kabullenemiyor. Ama zaman geçtikçe her gün o acıyı yaşadıkça belli bir süre sonra artık kabulleniyorsun yani. Kalbiniz de kabulleniyor, beyniniz de kabulleniyor ve yürüyebiliyorsunuz. Alışkanlık haline getiriyorsunuz. Belli bir süre sonra artık ona alışmış oluyorsunuz. Bir daha aynı acıyı çeker misiniz? Yani aynı şeyi zannetmiyorum. Yani olsa da o kadar etkisi olmaz. Ne anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar? Ne kadar doğru bir örnek oldu bir yandan bunu düşünüyorum. Açıkçası yüzde problemleri bazı öğrenciler diyor ki hocam ben 3 gündür soru çözüyorum. Sadece yüzde problemlerine çalışıyorum ama olmuyor, oturmuyor falan. Dolayısıyla 3 güne yaymak yerine hani bir hafta boyunca her gün çalışırsan beynin ilk önce kabullenmeyecek, olmayacak, zor gelecek, kaplumbağa hızıyla gideceksin. Bir hafta sonra yani eğer her gün bunu yapmışsan belli bir süre sonra olacağını göreceksin zaten. Hani maruz kalma yöntemi diyoruz. Beyin bunu kabul edecek ve belli bir süre sonra gerçekten yapabileceğini göreceksin. Eğer bir hafta yetmiyorsa 10 güne yay. Yani bir an önce bitsin de kurtulayım düşüncesinde olma. Tabii bunu yaparken örneğin sen yüzde problemlerini 10 güne mi yaydın? 10 gün boyunca diğer konulara da çalışman gerekiyor. Sadece yüzde problemleri değil. Zaten 2 test, 3 test kaç saatte çözersin? 1 saat, 1,5, 2 saat, hadi 3 saat diyelim. Yani belki çok yavaşsın. Geriye kalan zamanında fonksiyon çalışabilirsin, sayısal mantık, permütasyon kombinasyon olasılık, küme gibi konuları çalışabilirsin. Bunun yanında tekrarlar yapabilirsin. Bu şekilde çalışabilirsiniz. Aynı arkadaşımız bir de şunu sormuş. Geometri yetişir mi? Yetişir. Yani geometri için de arkadaşlar, geometride sıkıntılı yaşayanlar özellikle eğer yapamıyorsanız ilk önce basit sorular çözmelisiniz. Yani böyle sıfır bir yere gidip sorabilirsiniz arkadaşlar. Yani piyasada çok var. Sıfır başlangıç seviyesinde geometri kitaplarından başlayabilirsiniz. Konuyu bitirdikten sonra ilk önce bu basit başlangıç seviyesindeki kaynaklardan sorularınızı çözeceksiniz, bitireceksiniz ve daha sonra orta seviye, daha sonra üst düzey sorular çözmelisiniz. Zira eğer ilk önce basit sorularla başlamazsanız geometride zorluklar yaşarsınız. Bunu da söyleyeyim.
Hocam derece yapmak isteyen biri şu an sizce ne seviyede olmalı? Yani bu kişiden kişiye değişiyor Merve. Yani bunu tam olarak söyleyemem ki. Mesela geçen sene bir örnek vereyim. Bir arkadaşımız vardı. Sınava bu zamanlarda 35-37 netler falan yapıyordu. Sınavda derece yaptı. Yani 57 tane yaptı. Onu söyleyeyim. Başka bir arkadaşımız vardı mesela. Bu zamanlarda 50, 49-50 tane yapıyordu ama gerçek sınavda 45 tane yaptı. Yani bunu net olarak bir şey söyleyemiyoruz. Derece yapmak istiyorsan sen yapabileceğinin en iyisini yapacaksın. Önünde ne varsa en iyi şekilde değerlendireceksin. Çok fazla soru çözeceksin. Kaç soru çözmem gerekiyor hocam ama bunu söylemiyorsunuz deme lütfen. Sen yapabileceğinin en iyisini yap. Çözmen gereken, çözeceğin sorular neyse, bitirmen gereken kaynaklar neyse, bitireceğin denemeler neyse yapman gereken demek ki oymuş. Çünkü senin potansiyelin budur. Potansiyel derken lütfen yanlış anlamayın arkadaşlar. Hani işte zeki değilsiniz demek ki potansiyeliniz yok anlamına gelmesin. Bu şu anlama geliyor. Yani sen kendi var olan temelinle, kendi var olan yani cisminle, ruhunla, sağlığınla demek ki senin gücün ona yetiyor. Başka bir şey yok ki. Yoksa hepiniz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız var. Adam temeli var, her şeyi var. Bir başlıyor, başından bir olay geçiyor. Örneğin sevgilisinden ayrılıyor, örnek veriyorum. Adam 2 hafta boyunca hiç ders çalışmıyor. Alın sizi. Demek ki onun yapabileceği budur yani. Çünkü bünyesi buna yetiyor. Ya da sağlık olarak bir sorun yaşıyor arkadaşımız ya da ameliyat oluyor, koronaya yakalanıyor, ailesiyle tartışıyor, başka olaylar başına geliyor. Bir ay boyunca ders çalışmıyor. Demek ki onun yapabileceği de budur. Sen elinden geldiğinin en iyisini yap, derece yapacaksan eğer nasibinde varsa zaten olacaktır. Yoksa artık kısmet deyip geçeceğiz. İnşallah yaparsın. Sevgili arkadaşlar, videonun fazla uzamasını istemiyorum. Bu birinci kısımda sorularınızı yanıtlıyorum adı altında bir oynatma listesini yapacağım zaten. Sizler de arkadaşlar sorularınızı yanıtlıyorum. Birinci kısmı bitirdik artık böyle, çünkü video çok uzun olunca da olmuyor. İkinci videoda, yani bundan sonra bir video daha çekeceğim. Orada da sorularınızı yanıtlayacağım. 2 ya da 3 videodan oluşacak sevgili arkadaşlar. Bir sonraki videoda kaç videoda oluşacağına <laughs> karar vereceğim. Çünkü önümde çok soru var. Sorularınızı bu şekilde yanıtlayacağım. Ayrıca sevgili arkadaşlar yorumlarda fikrinizi belirtebilirsiniz. Hocam şöyle olsa daha iyi olur. Video çok verimli oldu ya da verimsiz oldu söyleyebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Unutmayın ki bu kanalın hiçbir sponsoru yok. Yani bir şirket mi olsun dersiniz, başka bir eğitim kurumu mu dersiniz. Hiç kimse bu kanala sponsor olmadı sevgili arkadaşlar. Bu kanalda tek başımayım. Bu kanalın tek sponsoru sizlersiniz. Bunu unutmayın lütfen. O yüzden kanala destek çıkmak istiyorsanız, bir bağış yapmak istiyorsanız sevgili arkadaşlar, katıla üye olarak kanala küçük de olsa destek çıkabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.